Sorunumuz var, kafamızda kask. Ölümüne sürüyoruz hadi ortak. Caddenin bu gece amına koyacağız. Arabana bin buradan uzaklaş. Manzara cool, iki bira çak. Şekilsin amcam sirenlere çak. Mobese selamlar arkana bak. Ekibim hazır, dalgana bak. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Piyasada bebelerin yanında melek. Kankam bir mesaj at da yanına gelek. Lüks arabalarla dolu bir garaj. Siktir et onu, bana motor gerek. Kulaklığını tak, limitleri zorla. Ekip arabası çevirmesen olmaz. Amacımız caddeyi inletmek. Prensip meselesi iteklemek. Polislerin bize düşman gibi bakışı. Mobesinin olmadığı bir yer göster. Kaygan zemin, düşmenin acısı. Şeritte tekerde gideceğim, yol ver. Aklın götüne kaçar, yeni bir sayfa aç. Yeni bir tartışma ya da bugün de kafa açılır. Hadi git de bugün bizi yorma. Dava açıyorlar aga bize sonra. Mahkemelerim hiç bitmiyor dert. Meselemiz yol kavgası dayı pert. Bitmiyor maganda sürücüler. Kazada toplanır ölücüler. Terzide olmayan arama satılır. Açıyı verince duraktan bakılır. Story'de etiketi çakarım. Mekandan hatını alır ve çıkarım. Sorunumuz var, kafamızda kask. Ölümüne sürüyoruz hadi ortak. Caddenin bu gece amına koyacağız. Arabana bin buradan uzaklaş. Manzara cool, iki bira çak. Şekilsin amcam sirenlere çak. Mobese selamlar arkana bak. Ekibim hazır, dalgana bak. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Piyasada bebelerin yanında melek. Kankam bir mesaj at da yanına gelek. Lüks arabalarla dolu bir garaj. Siktir et onu, bana motor gerek. Kulaklığını tak, limitleri zorla. Ekip arabası çevirmesen olmaz. Amacımız caddeyi inletmek. Prensip meselesi iteklemek. Polislerin bize düşman gibi bakışı. Mobesinin olmadığı bir yer göster. Kaygan zeminde düşmenin acısı. Şeritte tekerde gideceğim, yol ver. Aklın götüne kaçar, yeni bir sayfa açılır. Yeni bir tartışma ya da bugün de kafa açılır. Hadi git de bugün bizi yorma. Dava açıyorlar aga bize sonra. Sorunumuz var, kafamızda kask. Ölümüne sürüyoruz hadi ortak. Caddenin bu gece amına koyacağız.
Arabana bin buradan uzaklaş. Manzara cool, iki bira çak. Şekilsin amcam, sirenlere çak. Mobese selamlar, arkana bak. Ekibim hazır, dalgana bak. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, kafamızda kask. Ölümüne sürüyoruz hadi ortak. Caddenin bu gece amına koyacağız. Arabana bin buradan uzaklaş. Manzara cool, iki bira çak. Şekilsin amcam, sirenlere çak. Mobese selamlar, arkana bak. Ekibim hazır, dalgana bak. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var, sorunumuz var.